Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlere en fazla kararsız kalınan modellerden Q60B ve bu8500 serileri için detaylar aktaracağım. Şu anda hangi modeli almak mantıklı, içeriğin sonunda belirteceğim. Detaylara geçmeden önce videoya beğeni atarak destek olabilirsiniz. Bu 8500 serisinin dinamik kristal panele sahip olması sayesinde daha canlı ve parlak renkler sunulabiliyor. Q60B serisinde ise en önemli fark, QLED panel yapısına sahip olmasından ötürü 1 milyar renk hacmini sunabilmesi gelmekte. Q60B serisinde ekranı ikiye bölebilmeniz de mümkün. Bir tarafa telefon ekranını yansıtırken diğer tarafta içerik izleyebilmeniz mümkün. bu8500 serisinde ekranı ikiye bölme özelliği bulunmuyor. Q60B serisini bu8500 serisinden farklılaştıran önemli detaylardan bir tanesi de, karşıdaki yayın Full HD olduğunda yayını %80'lere varan oranlarda 4K'ya çevirmesi gelmekte. bu8500 serisinde de karşıdaki yayını iyileştirebilirsiniz ancak en fazla %70'lere varan oranda iyileştirme mümkün. Her iki cihaz 60 Hz ekran yenileme hızına sahipken, Smart özelliğinin akıcılığının hemen hemen aynı olduğunu söyleyebilirim. Her iki cihazın Smart özelliğini yıllar geçse de kullanabilmeniz mümkün. Cihazları adeta bir monitör tadında kullanabilirsiniz. Q60B serisinin panel yapısından ötürü yanlardan izlediğiniz zaman bir açı kaybı veya sararma gibi bir durum ile karşılaşmazsınız. bu8500 serisinde yanlardan izlediğiniz zaman çok az bir açı kaybı yaşayabileceğinizi söyleyebilirim. Her iki cihazın özellikleri birbirine çok yakın. Ancak ufak bir fiyat farkı var ise Q60B serisini tercih etmek daha mantıklı. Aradaki fiyat farkı 2000 TL'yi geçiyorsa bu8500 serisi daha mantıklı. Q60B serisinde kumandanın da solar selli olduğunu yani gün ışığından şarj olabildiğini söyleyebilirim. bu8500 serisinin kumandası ise pilli. Her iki cihazda YouTube'da Türkçe sesli komut verebilirsiniz. Böylelikle aktarabileceklerim bu kadar. Sizlerden de bu hususta yorum bekliyorum.